Hepinize merhabalar arkadaşlar. Niye dans etmiyorsun ya? Ay, videoyu bozdu.
Ben dans ediyorum, beni bırakmayın. Beni bırakmayın.
Evet arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar yeni başlayan bir arkadaşımız var yanımızda, Ayşecik. Ona benim yedek hesabımı verdim.
Başlıyorum. Siyah kedili olan benim.
Şu.
Evet.
Aras gene kaçtı ama.
Hadi. Ben... Hadi gelin.
Bekle Mustafa.
Bin. Bin. Buna bin, gel uçacağız. Neredesin? 2 saniye araç çıkarmak için.
Ben geldim.
Anam sen kaya girdi.
Ya beni bırakma. Nereye gittin?
Gel bin.
Neredesin? Ha. Ben de bineceğim.
Bin.
Bindim.
Oho, taklalar taklalar bebeğim baş yapar. Atıyorum taklalar. <laughs>
Ne yapıyor? Dans bir.
Ne?
Hadi.
Aa, ne yaptın?
Takla attık.
Sen mi yapıyorsun, ben mi?
Ben yapıyorum. Gel. Susun! Sen de benim.
Her şey tüm hayat videonun olması için uğraşacak
Hadi gelin koltuğa binelim.
Ana bak kutu var burada.
değil mi? Sıçtık galiba. Aa.
Burada bak kutu var.
Gelecek.
Rapunzel'in şatosu.
Evet.
Kız kız.
<laughs> Bu nasıl karakter? Bence karakterini düzenle.
Döktün cipsi tam ayağına, seni gebertecek.
Dökmedim. Dön dön dön.
Gel.
Arası saçma sapan seslerinden rahatsız oluyorsanız özür dileriz. Den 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 diyor.
Buradan mı?
Ha?
Gel.
Şey, ana YouTube'a yapıyorsun. Evet. Evet, kendi kanalımı yapıyorum.
Hı.
Herkes görüyor.
Hani böyle uzun makarnada böyle normal ana sayfa deyince çıkıyor ya.
Evet.
Öyle yüklemiyorsun.
Öyle.
Öyle mi yüklüyorsun?
Öyle yüklüyorum.
Ha.
Bir şey olmaz ya.
E hiç çıkmıyor.
Çok çıkmıyor zaten. Çok çıkmıyor karşına.
Ya hadi gel.
Tam iş şey yaz.
Hadi gel, buradan uçurarak indir bizi.
Gel.
İnecek yer yok.
Şuna bas.
Bastım. Aa, lan çekil.
<laughs> Şimdi bende sıra, kal orada.
Gidi. Lan çek. Araba.
Ben de geldim, dur.
Çok eğlenceli.
Dans ederek geliyorum.
Gel aşağı inelim. Ben aşağı indim.
En aşağı değil.
Tekrar aşağı ineceğim.
Ben daha önce indim. Şimdi bir tane yarış yapacağız.
Yo, aynı anda iniyoruz.
Hazır mısın? Beni takip et.
Ben gidiyorum bile.
Bin şuna. Şuna bin bari.
Lan neredesin?
Ya bin.
Lan nerede?
Şu saçma sapan uzay gemili olan.
<laughs> Beni Allah'ın içinde çekmedin ha ışıkla.
Ne? Ay.
Işık. Aa bura. Aa bu 3 kişilik.
Evet. Ne yaşıyorsun ya?
Gir.
Oğlum.
Bekle bekle. Ne yapıyorsun lan? Ben de oğlum. Bırak be.
Nasıl duruyor?
Bekle göstereyim mi?
Şöyle taklalar.
Hadi sıkıldım, buna binmeyelim. Ben indim.
Dur şimdi bir tane inme. Yarış yerine götürüyorum seni, bin.
Aa, neredesin? <laughs> Tepeme gel. Tepeme gel.
Tependeyim zaten.
<laughs> Dur. Bindim. <laughs> Uzaktan bindim. Uzaktan erişiyorum. Ay.
Hoppa.
Canım benim.
Buna gir. En korkunç oyunlardan biri. Atıyorum taklalar bebeğim, baş yapma.
Girdim. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kaan'ın karakteri daha havalı olmuş, haberin olsun arası. Biliyorum.
Senin kanalın ismi neydi?
Dancer Tamay, yani Dancer Tamay.
Tamam. Televizyondan yapacağım. Buranın neyse.
Abicik babacık göbeğini yerim ben senin. <laughs>
Gel dudak dudak.
Yer. Bak dudak dudağı dışarıda yaparız, bir şey yapacağım.
Bunlar ne? Ne bunlar?
<laughs> Bunlar ne? Ne bunlar? Beni takip et, tamam mı sadece?
Ya gel o zaman, ben buralardan gitmek istiyorum.
Nereye? Ana kayboldu.
Gel.
Gel.
Gel soldan zaten, ben soldan gidecektim. Anam.
Canavara yakalanırsan ölürsün.
Lan beni bekle. Ya tamam.
Bak ekran kırmızı olursa hemen saklan.
Ne oynuyorsunuz siz?
Master Lab oynuyoruz. Ara bari. Pislik. Sana demedim.
Allah için beni bekle Tamay.
Esat seni bekleyeceğiz ya, hadi. Ana duvarmış ya bura.
<laughs> Ya
Ya gel. Bak gebereceğim birazdan.
beni baga soktun.
Birazdan bak, birazdan gebereceğim birazdan.
Ya Tamay.
<laughs> Orada değilim. Buradayım.
Tamay.
Maç başladı kaç dakika?
Aa şu uçan şeyine şey yapsana, uçalım. Ya Tamay Allah seni bildiği gibi yapsın.
Buradayım.
Şu uçan şeyini aç.
Hayır açılmıyor, maçı değil. Bak eli böyle biri görürsen o benim.
<laughs> Kaçıyorum.
Ay <laughs> Bekle beni.
Atıyorum da. Ah nereye? <laughs> Gel.
Tamam, Allah için yapma bak şaka.
Bak ayağımı kıpırdatmadan yürüyorum bak.
Uçuyorsun.
Paten sürüyorum ben.
Ay şu el nereden bağlanıyor Allah için? Neredesin?
Ana! Geliyor geliyor geliyor.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. İçe gir, içe gir ne lan?
Çabuk gel gel saklan. Oha başardım.
<laughs> Tipime bak. Tipime bak. Dur. Aa, benim tipime bakamıyor musun? Tipime bak. Tipime bak.
<laughs>
Çıksak ne olur?
Canavar seni yakalar.
<laughs>
Gitti canavar.
Çantam duvardan çıkmış. Senin çantan var mı?
Bakayım. Var. Benim saçım çıkmış.
Gelme bu arada. Şu an hiçbir şey yok etrafta.
Benim saçım çıkmış. Gel.
Etrafta hiçbir şey yok.
Gel.
Lan beni bekle.
Osuralım. <laughs> Şaka. Aa orada.
Ananı.
Orada.
Ananı.
Hayır o canavar orada değil. Anam.
Ben dolabın içinde öyle bir saklandım ki.
Kare şu anda o kadar yakında ki.
E tamam. Kim kapattı bu televizyonu?
Hadi. Anneanne.
Tamay kapattı.
Neden?
Anneanneciğim video çekiyorum.
He. Ama siz de tam yerini bulmuşsunuz videoyu.
Ben oynamayacağım.
Oynama. Ay, oyna.
Ay.
Aras'cığım niye bu kadar zorluyorsun kendini? Niçin oradaki çarkı takmıyorsun da buradan bunu böyle çektiriyorsun? Tehlikeli iş yapıyorsun burada. Ha Aras?
Gel.
Ama dur işim var.
Götür oraya tak.
Maçtayım. Birazcık sessiz olun demiştim hani hatırlıyorum.
Anneanneciğim içeriye odana git. Videonu da orada çek yavrum.
Allah. Ya yakalandım.
Tamam mı bir tane?
Tamam.
Gidin içeride.
Tamam. Kapatacağım zaten videoyu şimdi.
Al oraya.
Of. Tamam hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Hadi Ayşe'yle beraber.
Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.